Yapılan bir denizlerden dağlara Trabzon etkinliği var. Dün sonuçlandı. Bu etkinliğin bir talebi oldu ama TGA bu etkinliğe de katkı ve destek sağlamadı. İki sebebi var. Maksat TGA şunu diyor. Diyor ki kardeşim bir projenizi bana getirin. Ben projenin kaynağı desteği eğer dış kaynaklıysa, yani Orta Doğu'dan, Avrupa'dan, Uzak Asya'dan bir faaliyet yürütecekseniz, yapacaksanız siz projeyi getirin, ben ödemeyi oraya yapayım. Gayretimiz şu. Karadeniz bölgesinin tamamında resmi olarak kayıtlı 42 bin civarında yatak var. Ve bunun yarısı Trabzon. Yani 20 bine yakın kayıtlı yatağımız var Trabzon'da. Kayıtsızları zaten saymıyorum. Bu bizim büyük yaramız. Bu işin adaletsiz olan tarafı şu. Kayıtlı olan bütün işletmelerden bu binde 7,5 alınıyor. Ama sonuçta kayıtlı işletmelerin turizme katkıları, çabalarından herkes faydalanıyor. Kapasite Trabzon'da. Yatak kapasitesi olarak Trabzon'da, tesis kapasitesi olarak Trabzon'da, birikim olarak da Trabzon'da. Ama temsil bir önceki dönem Samsun'daydı. Ve biz verdiğimiz, ödediğimiz paradan Trabzon'a bir kuruş katkı sağlayamadık. Alamadık geriye. Gelmedi. Bu kapasiteyi kullanmak istiyoruz. Önce Trabzon için, önce Trabzon için, önceliğim Trabzon. Sonra Trabzon'la birlikte bitişik vilayetler içinde, bütün vilayetler içinde, bütün Karadeniz içinde. Projesi olan bütün vilayetler için bu katkıdan faydalanalım. Neden faydalanmayalım? Yani ben çok doğru olduğunu düşünmüyorum ama 1 milyar dolarlık falan gelirlerden bahsedildi. Bence daha az. 1 milyar dolarlık bir gelir varsa 7,5 milyon dolar ödenmiş olması gerekir. Bu 1 milyar dolar gelirin ne kadarı resmi henüz belirli değil, açıklanmadı, ifade edilmedi. Benim tahminim, hesaplamalarım sana 200-300 milyon dolar ancak resmileşebilmiştir. 700 milyon dolar varsayılan 1 milyar dolar doğruysa 700 milyon dolarlık bir kayıp var. Birincisi bu 700 milyon doların kayıt altına alınması gerekir. Onlar da destek olsunlar. İkincisi bu 300 milyon dolar için bizim ödediğimiz paylardan Trabzon'un katkı alması gerekir. Sorunlarımızın da anlatılabilmesi gerekir. Anlatamıyoruz. İşte bu bir fırsat. Ben bu fırsatı değerlendirmek için aday oldum.